Robotların yaşadığı bir cennet Allah'ın beğendiği bir ortam olmuyor. Allah robot istemiyor. Yani vefasını görmemiş, sabrını görmemiş, cesaretini görmemiş bir adamın kendine o anlamda bir saygısı olmaz. Yani insan olarak saygısı olmaz.
Evet inşallah.
Yani kendini değerli göremez.
Evet.
Güzel göremez yani. Allah için fedakarlık yapmamış.
Evet.
Cömertlik yapmamış. Cihat yapmamış. Yani sevgisini gösterecek hiçbir şey yapmamış.
Evet.
Şimdi mesela melekler var, sürekli secdede duruyor.
Evet.
Sürekli kıyamda duranlar var. Sürekli rükûda duranlar var. Cenab-ı Allah onu yeterli görmüş olsaydı insanı yaratmazdı.
Evet inşallah.
Melekler diyor, biz sana sürekli ibadet ediyoruz. Ama sen kan dökecek, şöyle dehşet saçacak insanlar mı yaratmak istiyorsun diyor.
Evet.
Cenab-ı Allah siz bilmezsiniz ben bilirim diyor Allah. Asıl güzellik insan içinden çıkıyor. Allah'ın beğendiği.
Maşallah. Evet.
Peygamberler, veliler. O zaman işte Allah kendi ihtişamı içerisinde istediği aşkı yaşıyor Cenab-ı Allah o zaman.
İnşallah. Maşallah.
Yani bunu istiyor Allah. Allah hep aşkı ister. Yoksa güzelliğin, şunu bunu hiçbir şeyin anlamı olmaz.
Evet.
Şu kapıyı kapatsana yavrum. Ya cennet köşklerinin düştüğünü, yani robot gibi varlıklarını doldurduğunu düşün.
Evet.
Cennet havuzlarında yüzüyorlar. Yani o görüntü Allah vermez. Yani acı bir durum olmuş oluyor bu.
Evet. İnşallah.
Onu Allah'ın ruhunu taşıyarak çileyi yaşamış, zorluğu yaşamış insanlara sunarsa, o nimeti Allah sunarsa, o zaman müthiş bir güzellik oluyor.
Maşallah.
Yani cennetin bir anlamı oluyor.
Evet.
Allah hakkıyla takdir edilmiş oluyor. Bak o ne diyor Cenab-ı Allah? Allah'ın şanını hakkıyla takdir edemediler.
Evet.
Allah şanının hakkıyla takdir edilmesi istiyor. Yoksa Allah'ı fark edememiş, robot gibi varlıklar olduğunu düşün. Hakkıyla takdir edememiş, bilememiş.
Evet.
Çile çekmemiş, sabretmemiş, fedakarlık göstermemiş, cesaretini görmemiş. Yani bu bir facia.
Evet.
Yani bir insan için facia. Onun için Cenab-ı Allah böyle vakit veriyor.
Evet.
Vakti de fazla uzun tutmuyor ki dünyada sıkılmasınlar diye Cenab-ı Allah.